Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın oyunu Stumble Guys'ı tekrardan çekeceğim. Bayağıdır Stumble Guys çekmemiştim. Bu arada arkadaşlar, Faruk diye bir arkadaşım bana bir şey demiştim. Suya mı bassak? Aradık. O mıstı bisti. Yok. Nerede bu? Ücretsiz de teklif ver diyor. Nereden oynuyor ki bu? Görevler ne? 50 yıldız ay. Tamamdır. Neden almıyorum ki? Evet arkadaşlar, bu arada Faruk diye bir arkadaşımın dediği karakter alma şeyini çözemedim. Çözemedim ben. Bu arada yeni haritaya da gelmiş. Abi beni o altın mıstı bisti vardı yani. Allah. Dövmeyin beni abi. Abi beni dövmeyin. Abi beni dövmeyin. Abi beni dövmeyin abi. Abi beni dövmeyin, dövmeyin. Dövmeyin. Heh. Ya. Allah, uçtuk. Uçtuk. Hayır dedik. 20 yıldız almışsınız. İyi. Ona okka bir şey göster demişti. Oraya tıkla demişti arkadaşım. Ok gösterdi. Eğer kaybedersek ona tıklayacağım ve bakacağım ne var içinde. Hop, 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 hop. Allah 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 Allah. Lan. Oğlum kasma. Ay yine ikinci videomdaki gibi sinirlendirme beni. Bak var ya, bir daha atlayayım he telefona. Beni çok sinir ederse yine atlayayım he. Ama nasıl atlamıştım o telefona, nasıl atlamıştım ama ben. Bildiğin az kalsın telefon kıracaktı. Zaten telefonda ekran koruyucu yok. Allah. Sapak attı bize.
Bak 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 bak. Allah. Yeter. Yeter. Oğlum ben neden ben Stumble Guys videosu çekince böyle kazanamıyorum? Atla, atla, atla. Atlamayı bilmiyor karakter. Atlama konusunda bir cahil. Cahil karakter. Bundan sonra bu karakterin adı Cahil Eymo. Ya tam da geçecektim ya. Bak bir daha. Bak. Bak. Bak var. Baya dün bir videom vardı hatırlarsınız. Telefona atlamıştım o videoda. Dünyanın en zor oyununu çekmiştim o videoda. Bak yine onun gibi kızayım he. Hadi. Evet, suya tıklayacağız herhalde. Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Her şey kilitli. Allah'ım yarabbim ya. Hadi. Oh be, sonunda bir şey aldık. Yeni diyor. Arkadaşlar diyor. Bu arada aboneyimden birini ekleyebilirim arkadaş olarak. Yani eklememi istiyorsanız like, abone olun. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın he. Hayır hayır hayır. Hayır, ben yeni çıkan haritayı istiyorum oğlum. Onları çok merak ettim. İnşallah yeni çıkan haritalardan biri gelir. Oğlum yeni haritalardan hiçbiri gelmiyor. Ben olunca. Allah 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 Allah. Git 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 git. Git. Oha! Oha, nasıl fırlattı o beni? Ya nasıl? Dur lan diyeyim döndü. Lan nasıl fırlatıyorsun beni o kadar? Allah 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 Allah. Kırpayı kurtulduk, kırpayı. Kırpayı kurtulduk he. Lan düş be, düş be. Bir kere de düşmezsen şaşarım he. Ya neden hep bana atıyorsun? Allah'ım yarabbim. Ya hep beni boyuyor ya. Hep beni boyuyor bu seyyar. Bu topu.
Ayak bastık buraya. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar benim abimin eskiden bir tane kanalı vardı, YouTube kanalı. 10 abonede pes etti o. Ama ben pes etmedim size için. Hala video çekiyorum. Bu arada dördüncü videoyu çektikten sonra bayağı bir video atmamıştım. Evet arkadaşlar, bu video kısa olmayacak, uzun olacak. Sen git. Çakal taktiği. Bu yer. Allah. Evet. Kim gidecek? Kim gidecek? Haberiniz gidin de. Allah Allah ya. Bizim için öldü. Kendini feda etti. Birinci ben oldum değil mi? Ya da birinci ben oldum. Çünkü ilk önce ben atladığımda 1 yazdı. Şimdi 3 yazıyor. Bana bunlar ne demek? Bir anlar var mı? Şaka yaptım ben, biliyorum. Biliyorum oğlum bunları. Telefonu tuzlayıp yesem şaka şaka. Telefonu tuzlayıp yer miyim? Onun Pengo? Pengo koydum ben bu penguenin adını. Pengo. Pengo kaybetti. Oğlum bir tek Pengo düştü. Neyse Pengo'ya da takmayak şimdi. Çok eğlenceli. Bu arada arkadaşlar bir düğme olsun. Ben var ya sabahtan akşama kadar basarım he. Allah Allah Allah. Allah. Kos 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 kos. Bay petek giyin. Üzerinde gidiyoruz. Bay petek giyin. Üzerinde gidiyoruz. Bay petek giyin. Üzerinde gidiyoruz. Evet arkadaş. Oha çok çok kişi arıyor. Bir tek ben kalayım, ne oluyor? Oo, ben kazandım.
İlk defa kazandım. Yes. Dona kaldım. Oğlum resmen ben dona kaldım. Evet arkadaşlar, ilk defa kazandık. Bu arada arkadaşlar bazı videolarımda kazanacakken bir anda kaybediyordum. Hadi bir el daha oynayak. Bir ay. Çok hoşuma gidiyor bu sesi yapmak. Duyuyorsunuz mu? Duymuyorsunuz herhalde. Duyuyorsanız like atın. Şaka şaka. Ben de hep şaka yapıp duruyorum. Ben bu arada arkadaşlar düğmeye basmayı çok seviyorum. Ama benimkinde düğme yok. Benim telefonumda. Önceden annemin telefonuydu. Ama artık benim video telefonum oldu. Koş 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 koş. Hoppa hop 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 hop. Git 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 git. Yan yan yaz yaptık. Yan yan. Yanayım mı? Hayır. Yanmak istemiyorum ben. Oğlum ben ne diyorum ben? Ben de iyice bu ara D'ye döndüm ya. O da D'ye döndüm mü? Sevmeyi unutmayın. Allah. Koş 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 koş. Oğlum millet geçti, millet millet. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Lan geç. Allah'ım yarabbim ya. Ama nasıl da oyunu kazandım he. Aga be, tam geçecekken ölüyor. Ben de kazandı sayayım bu arkadaşımızı. Çünkü neden olmasın? Sanki ben oyunun yapımcısıyım ya. Uf. Kaslarımı. Kas yapmışsın. Bir kas yapmışsın var ya. Kolum tas gibi olmuş.
Demir kaldırmaktan sanayide. Sanayide demir kemirmekten. Saka saka demir. Oğlum bu arada babam beni sanayiye götürmüyor he. Hayır. Oğlum sanki bir yere düşmüşüm gibi oldu. Oğlum bir tane daha oyun kazanacaktık lan. Kazanacak mıydık? Beni kazanamayacaktık. Bu arada arkadaşlar ben Sans'a kazandım bence. Basamadık. Vay bir sanslı olmasaydım basamazdık. Onu yani Sans'tan. Sizce Sans'tan mı yoksa güçten mi? Güç ne alaka? Hakkımı kullanarak mı? Şey diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Oğlum ilk defa birinci olduk lan.